yirmi dört belgesel kuşağında yönetmen Semih Dindar'dan çarpıcı bir belgesel. Tolerans.
Gece yarısı gelmişlerdi, ben uyumuştum. Yalnızdım evde.
Bulgaristan'da yaşayan Türklerin totaliter baskılar yüzünden göçleri. Etnik tolerans modeli ve göçler sırasında çekilen acılar. O dönemin tanıklarından çarpıcı anılar.
Bütün dünya proleterleri birleşin. Eyüp'ü ben oldum.
Gizli gizli kılıyorlardı.
Avrupa'da İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana görülen en büyük göç dalgasını tüm çıplaklığıyla gözler önüne seren Tolerans, birinci bölümüyle on bir Nisan Pazartesi akşamı saat yirmide yirmi dört belgesel kuşağında.
Bu genç yaşta denizlere attın ya beni.